Özka Topraksız Tarım'dan herkese selamlar değerli dostlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Instagram'da da paylaştığımız daha öncesinden sisteminde sıkıntı olan serayı aktif ettik. Başlattık, üretime başlıyoruz. Köklendirme havuzuna fidelerimizi almıştık. Bir hafta oldu. Gayet güzel, hepsi de köklendi. Bunların hepsini size anlatacağım. Bu fidelendirme havuzundaki köklendirdiğimiz bitkileri bugün sisteme alacağız. Sisteme alırken neler yapıyoruz? Sistem nasıl ilerliyor? Bunların hepsini anlatmış olacağım. Şimdi videomuza başlıyoruz. Keyifli seyirler. Evet, köklendirme havuzumuzda şu an melina türleri ve lolorosalarımız var. Burada toplam 3000 fidemiz var. Bu 3000 fideyi sisteme alacağız. Yeni fidelerimizi köklendirme havuzuna koyacağız. Burada gördüğünüz gibi lolorosalarımız, burada melina türleri. Şöyle köklenmelerini de göstereyim. Gayet güzel köklendik. Gayet güzel ilerliyor sistem. Hava motorumuz da çalışıyor burada. Birkaç ayrı noktadan hava veriyoruz. Şu an durum gayet güzel ilerliyor. Şimdi sisteme alacağız bunları. Sistemimizi çalıştırdık. Köklendirme havuzumuzdaki bitkileri almaya başladık seraya. Şu anda seramızda EC seviyemiz 1.2, pH'imiz 6.60. Üretim için gayet uygun. Gördüğünüz gibi sistemimiz aktif çalışıyor. Şimdi NFT'lerimizi birleştiriyoruz. Bunu neden birleştiriyoruz? Fide ekimlerimiz ve file saksılarımızın ekim eklemeleri daha kolay olsun diye. Böyle yan yana altılı altılı yapıyorum ben. İşçiler daha kolay yaklaşabiliyor. Şöyle bunları birleştirirseniz. Ama şurada önemli husus, spagettileri çıkarmayı unutmayın. Şu şekilde daha sonrasında bunları yan yana getiriyorsunuz. Ekimleri şöyle daha kolay oluyor gördüğünüz gibi. File saksı ekleniyor şimdi. File saksının ardından fide ekimlerini de yapacağız.
Dolu arkada.
Evet, şimdi seramızda fide ekimlerine başladık. Arkadaşlar fideleri ekiyor. Köklenmeleri görüyorsunuz, gayet güzel. İlk başta lolorosalarımızı ektik. Burada merkezden merkeze göz aralığı 15 santim. Öncelikle burada biraz büyüdükten sonra ileride daha da açılan merkezden merkeze 30 santim göz aralığı olan şu NFT'lerimizi alacağız. Böylelikle birim alanda üretim kapasitesini daha da arttıracağız. Şimdi fide ekimlerimiz devam ediyor. Gördüğünüz gibi buraya lolorosalarımızı ektik. Daha sık aralıklı bir ekim var burada. Sebebi de şu. Öncelikle burada bitkileri biraz daha büyüttükten sonra arası 30 santim olan sisteme çekimini yapacağız. Şu an bu şekilde gördüğünüz gibi bu yan taraflarımıza NFT'ler kurulmaya devam edecek. Kıvırcıklarımız burada ilerliyor. Yanda lolorosalarımız var. Bu şekilde sistem devam ediyor. Şöyle ben size suyun akışını da göstereyim. Gayet güzel bir akışı var gördüğünüz gibi. Akışımızda herhangi bir sorun yok. Sistemimiz devam ederken, biz ekimlere devam ederken siz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Daha fazla topraksız tarım içeriği için bizleri takip etmeyi unutmayın.